Alarko Gayrimenkul bu hafta için tepkisel bir hareket başlatarak ara direnç bölgesini test edip üzerinde kapanışta haftayı kapatmış 43.85 ve bu bölgenin üzerine devam eden tepkisel harekette yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini artırıcı yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesi olan 45.80 bölgesine kadar devam edecek bir tepkisel hareket oluşturup 45.80 üzerinde yapacağı kapanışlarla yukarı yükselişleri devam ettirip şablon bölgemizin üst noktası olan 48.15'e kadar devam edecek bir yükseliş durumu gerçekleştirip o bölge üzerinde kapanışlardan sonra yapmış olduğu zirve bölgesi olan 51 bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumunu gerçekleştirme ihtimalini oluşturacağı tepkisel hareketi başlatmış oldu. Bu bölgeden tekrar geri çekilme güç kazanma durumları oluşturursa 42.30 bölgesinde yarı yarıya stop bölgemiz ve ara destek bölgesi olarak 41 bölgesi var. Bu bölgelerin altına devam eden geri çekilme güç kazanma durumlarında 39.40 bölgesindeki kesin stop bölgesini önemsememiz gerekiyor. Bu bölge altına geçişler oluşursa geri çekilme güç kazanma durumunun yapmış olduğu dip bölge olan 36 bölgesine kadar devam edecek bir geri çekilme güç kazanma durumu oluşturabilir. O yüzden öncelikle 42.30 ve ara destek bölgesi olan 41 bölgesini takip etmemiz gerekiyor. Bu bölgelerin altına geçişler oluşmadığı sürece yukarı yükselişleri devam ettirme ihtimalini artıracağı 45.80 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla devam etme ihtimalini gerçekleştirebilir. Emlak gayrimenkul 8.35 bölgesindeki kesin stop bölgemize kadar yapmış olduğu geri çekilmeden başlatmış olduğu tepkiyi yarı yarıya stop bölgemiz olan 8.90 bölgesi üzerine taşıyıp ara direnç bölgesine kadar devam eden bir tepkisel hareket oluşturmuş 9.35 bölgesi ve bu bölge üzerine geçişleri sağlayıp kapanışları gerçekleştirdikten sonra şablon bölgemizin üst noktası ve yakın hedef bölgemiz olan 10 bölgesine kadar devam edecek bir tepkisel hareket gerçekleştirebilir. 10 bölgesi üzerine geçişlerden sonra yukarı yükselişleri devam ettirme ihtimalini oluşturup en önemli direnç bölgesi olan 11 bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumunu gerçekleştirme ihtimalini oluşturacağı bir tepkisel hareketi başlatmış oldu.
9.35 bölgesi üzerine geçişleri sağlayamadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumları oluşursa yarı yarıya stop bölgemiz olan 8.90 bölgesi en önemli destek noktasını oluşturuyor. O bölge altına geçişlerden sonra tekrar geri çekilme güç kazanma durumunun kesin stop bölgemiz olan 8.35 bölgesine kadar devam etme ihtimalini oluşturup 8.35 bölgesi altında şablon bölgemizin alt destek noktası olan 7.85 bölgesine kadar devam edecek bir geri çekilme güç kazanma durumuyla karşılaşma ihtimali olabilir. Halk gayrimenkul grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz 3 bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemize bir tepkisel hareket başlatıp o bölgeye yakın bir durumla haftaya kapattığını görüyoruz. Bu tepkisel hareketi devam ettirerek yukarı yükselişleri devam ettirme ihtimalini arttırıcı 3.25 bölgesindeki önemli direnç bölgesine kadar devam edebilir. 3.25 bölgesi üzerine geçişleri sağlayıp kapanışlardan sonra yapmış olduğu kısa zirve bölgesi olan 3.50 bölgesine kadar devam edecek bir tepkisel hareket gerçekleştikten sonra yapmış olduğu zirve bölgesi olan 3.65 bölgesini test edebilir. Üzerine geçişlerden sonra kanal bölgesinin üst noktası olan 4.30 bölgesine kadar devam edecek bir yükseliş durumunu gerçekleştirme ihtimalini 3.25 bölgesindeki önemli direnç bölgesinin üzerine geçişleri sağladıktan sonra oluşturabilir. Bu bölgede 3.25 bölgesi üzerine çıkışları sağlayamadan oluşacak geri çekilme güç kazanma durumlarında tekrar yarı yarıya stop bölgemizin altına geçiş yaparsa yapmış olduğu kısa bölgedeki dip bölge olan 2.80 bölgesinin altına geçişlerden sonra 2.65 bölgesindeki kesin stop bölgemize kadar bir geri çekilme güç kazanma durumuyla karşılaşma ihtimali oluşabilir. 2.65 bölgesi altında en önemli destek noktası olan şablon bölgemizin alt noktası 2.55 bölgesi. O bölgenin altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek alt desteklere devam etme ihtimali artabilir. Işıklar Holding grafiğinde 4.80 bölgesindeki kesin stop bölgemizde yapmış olduğu yatay süreçten sonra kanal desteğindeki tutunma durumundan sonra başlatmış olduğu tepkisel hareketi yarı yarıya stop bölgemiz olan 5.25 bölgesinin üzerine taşıyarak şablon bölgemizin üst noktası olan 5.65 bölgesine kadar devam ettirdiğini görüyoruz. O bölge önemli direnç noktasını oluşturuyor. Üzerinde yapacağı kapanışlarla yapmış olduğu zirve bölgesi ve yakın hedef bölgemiz olan 5.90 bölgesine, 5.90 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla da 6.45 bölgesindeki yapmış olduğu zirve bölgesine kadar devam edecek bir yükseliş durumunu oluşturabilir ve 6.45 üzerinde yapacağı kapanışlarla yeni zirve durumlarını oluşturacağı yukarı yükselişlerini sürdürme ihtimalini arttıran bir şablon durumuna dönüşebilir. Bu bölgede tekrar geri dönüşlerde 5.25 bölgesindeki yarı yarıya stop noktamızı ve ara destek bölgesi olan 5 bölgesini mutlaka takip etmemiz gerekiyor. Bu bölgeler altına geçişler oluşursa geri çekilme güç kazanma durumunun tekrar kesin stop bölgemiz olan 4.80 bölgesine kadar devam etme ihtimalini oluşturup 4.80 bölgesi altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek alt desteklere devam etme ihtimali artabilir. İhlas Gayrimenkul grafiğinde yarı yarıya stop bölgemizin altına yakın bir şekilde kapatmış. Kesin stop bölgemiz olan 1.45'ten başlatmış olduğu tepkisel hareketle 1.60 bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemizi test etmiş ve o bölgeye yakın kapanışla haftayı kapatarak üzerinde yapacağı kapanışları sağlayıp yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş yapacağı 1.75 bölgesine kadar oluşturabileceği bir tepkisel hareketi gerçekleştirebilir. 1.75 üzerinde yapacağı kapanışlarla yukarı yükselişleri devam ettirerek yapmış olduğu zirve ve yakın hedef bölgemiz olan iki bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini artırabilir. Fakat 1.75 bölgesi üzerine çıkışlar oluşmadan tekrar geri dönüşlerde 1.45 bölgesinde yapmış olduğu dip bölge ve kesin stop bölgemizin altına geçişlerden sonra şablon bölgemizin alt destek noktası olan 1.40 bölgesi en önemli destek noktasını oluşturuyor. O bölgenin altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun yapmış olduğu dip bölge olan 1.20 bölgesine kadar devam etme ihtimalini gerçekleştireceği geri çekilme güç kazanma durumuyla karşılaşma ihtimali oluşabilir. O yüzden 1.45 bölgesini mutlaka kesin stop noktası olarak değerlendirip alt desteklerden lot çoğaltma işlemleri oluşturulabilir. Kiler Gayrimenkul'de 1.10 bölgesindeki kesin stop noktamızdan başlatmış olduğu tepkisel hareketi bir önceki kesin stop bölgemiz olan 5.95 bölgesine yaklaşmış olduğunu görüyoruz. Fakat üzerine geçişleri sağlayamadığı için o bölgeden tekrar geri çekilme güç kazanma durumları oluşursa yarı yarıya stop bölgesi olarak 5.40 bölgesini ve ara destek olarak 5.25 bölgelerini mutlaka takip edelim. Bu bölgelerin altına geri çekilme güç kazanma durumlarında 5.10 bölgesindeki kesin stop noktasını takip edip o bölge altına geçişlerden sonra mutlaka kesin stop durumunu değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü geri çekilme güç kazanma durumunun 4.70 bölgesindeki önemli destek bölgesine kadar devam etme ihtimalini oluşturabilir. 4.70 bölgesi altına geçişlerden sonra da derinleşerek alt desteklere devam etme ihtimali gerçekleşebilir.
Yukarı yapmış olduğu tepkisel harekette önemli direnç bölgesi olan 5.75 üzerinde yapacağı kapanışlardan sonra 5.95 bölgesindeki bir önceki kesin stop noktamızın üzerine geçiş yaparak şablon bölgemizin üst noktası olan 6.10 bölgesini test edebilir. 6.10 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber yakın hedef bölgemiz olan 6.50'yi ve yapmış olduğu zirve bölgesi olan 7.50 bölgesini test etme ihtimalini gerçekleştirebilir. Vakıf gayrimenkulde 2.10 bölgesindeki yarı yarıya stop noktamızda tutunmayı sağladıktan sonra başlatmış olduğu tepkisel harekette bir önceki hedef noktamız olan 2.30 bölgesi şu an için direnç noktasını oluşturuyor. O bölgeye yaklaşan bir tepkisel hareket oluşturmuş. Üzerine çıkışları sağlayıp kapanışlardan sonra şablon bölgemizin ikinci noktasına geçiş sağlayıcı 2.45 bölgesindeki önemli direnç noktasına kadar devam edecek bir tepkisel hareket oluşturabilir. 2.45 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla yapmış olduğu zirve bölgesi olan 2.55'i ve yakın hedef bölgemiz olan 2.65'i test etme ihtimalini gerçekleştirip 2.65 üzerinde yapacağı kapanışlarla kanal bölgesinin üst noktası olan 3 bölgesine kadar devam edebilecek bir yükseliş durumunu oluşturabilir. Bu bölgede yapmış olduğu tepkisel harekette 2.30 bölgesi üzerine ve ara direnç bölgesi olan 2.45 bölgesi üzerine çıkışları sağlayamadan geri çekilme güç kazanma durumları gerçekleşirse 2.10 bölgesindeki yarı yarıya stop noktamızı ve bir sonraki en önemli destek noktamız olan kesin stop bölgesini 1.95'i mutlaka takip edelim. O bölgelerin altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun yapmış olduğu dip bölge olan 1.85'e ve 1.85 altına geçişlerden sonra kanal bölgesinin alt noktası olan 1.65'e kadar devam edebilecek bir geri çekilme güç kazanma durumu oluşabilir. O yüzden 1.95'i mutlaka kesin stop olarak değerlendirelim.